Herkese merhabalar arkadaşlar. Annem de yanımda.
Merhaba.
Bugün sizlerle birlikte boyama challenge yapıyoruz ama gözlerimizi kapatıp benim gördüğünüz gibi uyku maskesi var. Annemin de böyle şey var.
Saç bandım var.
E, saç bandı.
Başka uyku maskemiz yoktu. Bunu kullanacağım gözümü kapatmak için.
Evet. Kağıtlarımız var.
Hadi dağıtalım kağıtları.
Tamam, bir ve ve bir tane de bana.
Bir tane bana, bir tane sana.
Burada da boyama kalemlerimiz var.
Kalemlerimiz var.
Böyle.
Açalım onu.
Açalım. Hangi rengi seçiyorsun anne sen?
Ee, bize ne, hangi renkler? Önce neyi çizeceğiz onu göster.
Öncelikle şu çantayı çizeceğiz.
Tamam, bunun için ben hangi rengi alayım?
Ben mavi rengi alacağım. Bu mavi rengi.
Tamam, önce sen al. Tamam, sonra
Sonra pembe, şu ben bu rengi alacağım.
pembe de al istersen.
Bir de sonra yine açık mavi bu.
Tamam.
Ve sonra da ben bunu alacağım. Bu renkleri alacağım.
Neden? Açık mavi ne için aldın?
Bu için.
Ama onu sonra gö- gösterelim. Önce çanta için olanları alalım, tamam mı?
Tamam. O zaman ben pembe, mavi ve şu koyu kırmızıyı alacağım. Bunlar böyle.
Tamam. Koyu kırmızı bence gerek yok.
Annem de seçsin.
Ben de şöyle bir mavi alayım ya da şu maviyi alayım. Bir de şu pembeyi alayım. Şöyle.
E, kırmızı da almayacağım ben şu.
Kırmızı. Orası kırmızı değil ki.
Kırmızı gibi işte.
Pembe.
Pembe gibi.
Mor gibi üstü de. Bana bunlar yeter. Ya da şu moru alayım ben.
Ben de
Farklı renk olsun.
Hı, peki.
Tamam.
O zaman yarışmamız başlasın.
Evet, gözlerimizi kapatıyoruz.
Evet ama önce incelememiz gerekiyor.
Aynen. Önce bir bakalım.
Şöyle sizi kapatmaya e, kapatacağız, özür dileriz ama şöyle koyalım ya da.
Tamam.
Şöyle koyduk.
Neler var?
Gö- görmüyorsunuz.
Aklında tutma.
E, nasıl yap?
Aklında tutmaya çalış.
E, birazcık zor olacak, birazcık. <laughs> Ne yapayım ya?
Tamam mı? Ezberledin mi?
Dur.
Şöyle bak.
Ama öncelikle ben ama hatırlamak lazım.
Şöyle size de gösterelim de ne olduğunu.
Evet.
Bence şöyle koyalım.
Böyle sapı var. Sapını da çizeriz belki.
Bence bu ortada görünsün bu şekilde. Tamam mı?
Tamam. Ben buradan arkadan.
İzleyenler görsün. Biz de şöyle çizelim kenarlarda. Size en son göstereceğiz çizdiklerimizi.
Hmm. Tamam.
Bunlar senin de.
Ben gözümü çıkartıyorum.
Evet. Bir.
Ama nasıl yapacağımı hiç bilmiyorum ya.
Haydi bakalım.
Ama önce maviden başlayacağım.
Kapat.
Sonra kırmızı, sonra pembe.
Aynen.
Öyle gidiyor.
Şöyle sıralayalım ki bilelim ne hangi kalem alacağımızı.
Evet. Ben başlıyorum.
Evet, başlıyoruz.
Bir, iki, üç.
Açmak yok ona göre.
Evet, açmak yok. Kağıdımı da.
Tamam. Pembe aldım. Ha, pembe miydi? Maviydi önce. Aa, nasıl bir şeydi ya? Zor bir şeymiş bu, bakma.
E, kapağı nerede? Neyse böyle kalsın.
<laughs> Hiçbir şey göremiyorum arkadaşlar şu an.
Ah. Şurada bir şeyler vardı, onları çizeyim.
Ay bu büyük tarafıymış. Heh.
Görmemek gerçekten çok kötü bir şeymiş, değil mi?
Ay nereye ki? Evet, hiçbir şey göremiyorum.
Evet. Şimdi ne tarafına çizeceğimizi bilemiyoruz ki. Şöyle kafadan atacağız herhalde.
Tamam.
<laughs> İçini boyamıyorum çünkü göremediğim için sadece yüzeysel çiziyorum bu şekilde.
Ay kırmızı hangisi? Ha buydu.
Şöyle bir şeyi var.
Hı, bu.
Aa, ben dışarıya çizdim. Kağıdın dışına taşmışım.
Olamaz.
Şöyle de ipini de çizeyim şu renkle ben.
Şurada. Ay.
Gold renk ama gold rengim yok şu an.
Annem nasıl çiziyor hiç görebilmiyorum.
Ben kendimkini görmüyorum, seninkini de görmüyorum.
Ay, heh, buydu.
Bence çok komik, saçma bir şey oldu benim.
Ben benimki de.
<sighs> Senin bitti mi? Benim, ben bitirdim.
Benimki bitmedi.
Oo, neler neler yapıyorsun. Ben öyle şeyler yapmadım. Sadece çizgiyle çizdim.
Bir, iki, üç açtım. Aa!
Ah! Bu ne?
<laughs>
Bu ne biçim bir şey? Seninki daha güzel o. Gösterelim mi?
Ay gözler benimki böyle oldu.
Bir, iki, üç. Benimkine bak, sen yine denk getirmişsin.
Dengesini.
Bu ne saçma bir şey olmuş. <laughs> Maviyi buraya çizmişim, pembeyi buraya, morlar burada. <laughs> Çok saçmalamışım.
Ay vallahi.
Bence sen kazandın bunu.
Evet, bir puanı ben aldım.
Seninki çok mantıklı. Aynen.
Şimdi şimdi bu çamaşır makinesi oyuncağı.
Şimdi şöyle bir oyuncağımız var.
Evet, benim için
Arkasına çizmiyorum çünkü arkasına geçmiş.
ben bunu bilirim arkadaşlar.
Yeni kağıt.
Ben bunu bilirim.
Sen bunu bilirsin çok oynadığın için.
Çok bil.
Yine pembe kullanayım ben. Şu pembeyi.
Yani ben pembe kullanacağım ama bir de şu ten rengini alacağım.
Şöyle turuncu alayım ben de o zaman ten rengi niyetine.
Bir de çamaşır için mavi alacağım.
İçindeki çamaşır için mi? Ha, onu da mı çizeceğiz?
Ne içindeki içindeki çamaşır falan.
Tamam. Tamam, ben şu üç rengi aldım.
Aa, şimdi farklı bir kağıt alalım.
Göstereyim.
Bu senin olsun, bu da benim.
Allah'ım çok saçma çiziyorum ya.
Ben yeniyorum arkadaşlar.
Of, yorumlara yazın hangisi daha güzel.
Yorumlar, evet ben de onu diyecektim. Yorumlara yazın hangisi çok güzel. <laughs> Yazın.
<laughs> Şuraya koy yaptığını.
Bu arada adlarımızı söyleyen Beren'in kimi, Pelin'in kimi?
Hadi bakalım.
Annemin kimi?
Kapatıyoruz. Hadi hazır mısın?
He, dur ama önce öncelikle bunları ezberleyelim yoksa farklı renk yaparız.
Bir. Ah, çıkmış benim. Bir saniye. Pembe. Ha, şöyle pembe, turuncu, mavi ben dizdim.
Ben de pembe, ten rengi mavi.
Tamam. Saçlarım dağıldı.
Tamam, bir. Sen anne taksın.
Ay bir saniye.
Saçları.
Evet, hazırım ben.
Hazırım.
Bir, iki, üç, kapattım.
İki, üç. Ben de kapattım.
Nasıl bir şeydi bu şimdi? Şöyle elimle koyayım da bari nereye çizdiğimi bileyim.
Heh, tamam.
Dikdörtgen gibi bir şey çizeyim önce.
Dikdörtgen gibi bir şey.
Dikdörtgen. Sonra
Sonra şöyle.
keşke elle tutsaydım şurayı. Böyle ortası yuvarlak bir turuncu olsun. Ee, içine de mavi. Bu mavi inşallah, yanlış almadım.
Tamam. Ee, bu ten rengi ben biliyorum. Evet, ten rengi. Açalım.
İçinde de mavi.
Ay aç, heh, açtım.
İçinde de mavi çamaşırlar çizdim. Aslında turuncuyla şöyle şeyler de vardı. Ay, elim boyadım galiba.
Ben de elimi.
Düğmeleri de vardı. Düğmeleri de çizeyim. Şöyle bir alanı var deterjan koymak için. Onu da yaptım. Sen neler yaptın?
Ama beraber açacağız anne.
Ben bitirdim. Sen?
Açma ama.
Tamam, bekliyorum.
Ben şöyle çamaşır deterjan koymak istiyorum. Ben şuraya da derecesini yazayım.
Oo, derecesine kadar çok başarılı.
Ve böyle yuvarlak bir şey vardı galiba. Annem de Max yazayım şuraya.
Oo.
<laughs> Tamam, ben de bitirdim.
Bir, iki, üç açıyoruz.
iki, üç. Ah!
<laughs> Ya sen nasıl denk getiriyorsun? Görüyor musun yoksa?
Ya.
Nasıl denk getiriyor? Ben yuvarlağı dışarı size de göster.
Evet.
Yuvarlağını dışına çizmişim. <laughs> Çamaşırlar dışarıda.
Çamaşırlar, çamaşırlar mavi.
Bulaşık koyma, aman şey, deterjan koyma yerini de dışarıya.
Aa, ben ama deterjan koyma yerini birazcık ortaya yapmışım.
Aa. Evet, seninki yine daha içinde.
Aha. Yuvarlağı ama çok güzel yapmışım. Ben de birazcık...
Acı ama bir şey söyleyeceğim. Benim için çok acı ama yine sen kazandın.
Hı. Evet galiba. Ama siz de yorumları yazın.
E canım belli yani hangisinin daha iyi oldu. Baksanıza. Benimki içine bile denk getirememişim.
Evet.
Yok, ben bu oyunda maalesef başarılı değilim.
Şimdi şimdi sen şu kağıdı al. Aa, kağıtları yan, yanlış getirmemişim.
Evet.
Bak hiç kağıt yok.
Şimdi de şöyle bir lotus tokamız var.
Şimdi tokamız var. Nereden?
Nereden? <laughs> Pelin aksesuar.
Evet.
Evet, bunu kaldıralım önce.
Evet, kaldırdık.
Şimdi bunu çizeceğiz.
Evet ama önce ez ben şu mavi,
Şöyle koyalım. Hmm. Yine mavi ortası.
ben bunu ve yeşil almaya karar verdim. Bunlar daha iyi benim için.
Oo, çok geniş düşündün sen. Ben iki renk yapacağım.
Ama ezberlemek lazım yine.
Yeşili, yeşili nereye?
Ne?
Yeşili nereye kullanacaksın?
Yeşil hani ortası var birazcık yeşimsi.
Hmm.
Arkadaşlar size de göstereyim.
Hmm.
Şöyle yeşimsi bir şey var.
Ee, o çok zor olur ya. Ben şöyle iki renk düşüneyim.
Hmm, tamam.
Şimdi bu beş tane yaprağı olan bir, iki, üç, dört, beş bir çiçek. Hmm.
Yıldız gibi.
Beş tamam. Ben hazırım.
Yıldız gibi ama değil. Evet. Bir. Hazırız da. Ha, açalım öyle hazırlan.
Bir, iki, üç.
Üç.
Başla.
Başla.
Ee, şimdi şöyle hop hop.
Şimdi.
Beş tane değil mi? Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane çizdim ben. Birazcık şuralarda yeşilimsi bir şey vardı.
Beş.
Bu yeşildi değil mi? İnşallah yeşildir.
Ben ortasını çizeceğim direkt. Ortasının sarısını. Bu sefer elimle işaretledim dışına çizmemek için.
Ay nasıl? Nasıl çiz? Ten rengi. Bu muydu ten rengi? İyi.
Bence benimki bu sefer daha iyi oldu. Bence bu sefer ben kazanacağım. Öyle hissediyorum.
Ben de. Ee, sen bitirdin mi?
Bitirdim. Sen?
Bir, ben de bitirdim. Bir, iki, üç, aç.
Hayır.
Aa!
Oo, benimki çok güzel olmuş.
Öf ya. Öf.
Evet, bence gösterelim. Demiştim ama. Toka bu.
Dışına çizmişim şeyini.
Evet. O zaman ben kazandım. Kaç oldu? iki bir.
Bir. Ama ben kazandım yine de.
Bu challenge'ın bence kazananı Beren oldu.
Evet.
Sizce de Beren'se yazın.
Evet.
Değilse yine yazın.
Öteki resimlerimizi de göstereyim. Hangilerini, hangisi kazandıysa yorumlarına yazsınlar.
Aynen. Çiçeği böyle yaptım.
Ee, bu da benim. Bu benim çantam.
Makineyi böyle yaptım.
Hop. Bu çantam.
Bu da benim. Bu çanta nasıl bir şey çanta bu ya?
Bu çanta.
Kalplerini de çizmişim, bakar mısın dışına dışına.
Bu çamaşır makinesi.
<laughs>
Ve bu da tokamız. Mavi.
Tokamı bak nasıl gözüm kapalı ucuna kadar denk getirmişim ya. Kendimi tebrik ediyorum.
Ama sadece birini tebrik ediyorsun.
Evet, sadece bir tanesinde.
O zaman bu videodan bu kadar olsun.
Yeni challenge'larda görüşmek üzere.
Abone olmayı, evet ve abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın bunlar için.
Evet. Yorum yazmayı. Görüşürüz.
Görüşürüz. Ben de gözümü takayım. Görüşürüz.
Bye bye.